Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir aradayız ve bundan çok çok mutluyum. Her zamanki hatırlatmamı yapmadan başlamak istemiyorum. Abone olmayı unutmayın, üye olmayı unutmayın. Üyelerle haftalık Zoom görüşmelerimiz başladı. Bir araya gelip konuşup dertleşiyoruz. Siz de aramıza katılın. Peki, bugün ne konuşacağız? Bugün sık sorduğunuz sorular. Evet, bazen narsistlerle ilgili soruyorsunuz ama bazen genel olarak da bu soruyu alıyorum ben. Giden birini geri döndürmek mümkün mü? Nasıl döndüreceğim? Hayatımızda bizi terk eden eşimiz, sevgilimiz olabilir ve bir şekilde onun dünyaya bakışında bizimle hayatını devam ettirmemeye karar almış. Ancak biz bu karara hazır değiliz. Biz bu gerçeği kabul etmek istemiyoruz ve onun dönmesini istiyoruz. Neler yapabiliriz diyorsunuz. Bununla ilgili olarak karşınızdaki narsist ya da değil. En önemli parametrelerden biri şu. Giden kişi yeni birini bulup gittiyse, ki genelde aslında bir alternatif vardır orada. Sizin tahmin ettiğiniz, etmediğiniz, geri planda kalan, %100 emin olmasa da sizden ayrılınca onunla birlikte olabileceğine inandığı vesaire biri vardır. Yeni biri varsa süreç farklı işliyor. Ama sizin bildiğiniz somut yeni biri yoksa neler yapmalıyız? Bir kere sıklıkla yapılan hatalardan biri şu. Sürekli sürekli sosyal medyadan göndermeler ve onu aramalar. Hiç durmadan telefonunuzda ona mesaj atma, beraber olmayı istediğinizi, onu ne kadar sevdiğinizi söylediğiniz mesajlar, mailler gönderme. O da yetmiyor, sosyal medyadan vardır ya şu duvar <laughs> yazıları paylaşma. Gittin ama geri döneceksin vesaire gibi. Bunları yapmanız karşı tarafa şunu hissettiriyor sadece. Artık ben sensiz yaşayamıyorum, sen ne zaman dönsen ben hazırım. Bunu hisseden bir insan size dönmek ister mi? Ya da bununla ilgili bir kararı varsa bile bunu yapmakla ilgili motivasyonu devam eder mi? Öyle düşün. Bir kendinizi yerine koyun. Sen ayrılmışsın. Hayatına başka biriyle devam etmeyi ya da hayatına şu an birini almamayı düşünüyorsun. Karşı tarafla ilgili bir konuda rahatsız olmuşsun ve bu ilişkiyi bitirmeye karar vermişsin. Karşı taraf sürekli sana mesajlar atıyor. Seni seviyorum, ölüyorum, niye ayrıldın ya da daha da enteresanı, Allah belanı versin, bu kadar yıldır birlikteydik ve sen benim kıymetimi bilemedin, bundan sonra hep acı çekeceksin, hayatına daha iyisi hiç girmeyecek falan. Bu içerikte şeyler yazıyor. Ne hissedersiniz? Bu içerikteki şeylerin insana hissettireceği tek bir duygu var. O benim için ölüyor. Birinin sizin için öldüğünü düşünürseniz sizin ona dönme hevesiniz kırılır. Dönmek istiyorsanız dahi bunu istememeye başlarsınız, vazgeçersiniz. Birinin size dönmesi için yaratacağınız atmosfer bunun tam tersidir.
Sosyal medyayı sürekli kullanmaktan vazgeçin. Mesaj atmaya, mail göndermeye, o arkadaşlarla haber göndermeye kesinlikle girmeyin. Ne yapacaksınız? Siz birlikte olduğunuzda, sonuç itibariyle birlikte bir şeyler yaşadığınıza göre o da sizden hoşlanıyordu. Sizin sevdiğiniz kadar ya da değil. Ama o da sizinle birlikte olmayı istemişti. Niye başlamıştı? Önce dönüp bunu araştırın. Sizin ilişkiniz başladığında birbirinize, insanlar birbirlerinin en iyi yönlerini görürler. En sevdikleri yönlerini görürler ilişkinin başında. Neydi onlar? Onun sizde bulduğu, sizde sevdiğini söylediği, beğendiği şeyler. Öncelikle o yönlerinizi yeniden ortaya çıkartın. İkincisi, lütfen laf sokmaktan vazgeçin. Sadece çok çok seyrek aralıklarla sosyal medyadan şunu paylaşabilirsiniz. Evet, ben hayatıma devam ediyorum belli edecek keyifli olduğunuz, mutlu olduğunuz fotoğraflar olabilir ama çok seyrek. Ve lütfen hiç kimseye hiçbir şekilde laf sokmayın. Hiçbir şekilde. Ama şuna dikkat edin. Onun en sevdiği haliniz, en sevdiği davranışlarınız neyse genelde görebileceğiniz, duyabileceğiniz, bir iletişime geçebileceğiniz noktalarda o tavırda olun. Ve şunu da kabul edin. Bu ilişki bittiyse bu sadece sizin için bir kayıp değil. Eğer o bu riski aldıysa, sizi kaybetmeyi aldıysa bu onun sorunu. Ve sizin ona hissettirmeniz gereken duyguyu önce siz hissetmelisiniz. Başına gelecek en iyi şey bendim ama sen benim kıymetimi bilmedin. Bu duyguyu siz hissetmeden karşı tarafa hissettiremezsiniz. Karşı tarafa hissettirdiğiniz duygu, o çabalarken, o panik, o ağlama krizleri, hakaret dolu sözlerin olduğu zamanlar karşı tarafa sadece şunu hissettirirsiniz. Sen benden daha iyisine layıksın, ben de sadece senin peşinden koşarım. Ve bu duygu çok iticidir. O yüzden siz önce şunu içselleştirin. Karşıdaki insan her kim olursa olsun sizinle olduğu için şanslıydı. Siz onun hayatını daha iyi hale getiriyordunuz. Birçok olumlu özelliğiniz vardı ve o bunları kaybetti. Bundan sonra da sizinle yaşadığı kadar güzel bir ilişki bulup bulamayacağı belirsiz. O yüzden o risk aldı ve bu riski aldığını ona hareketlerinizle, tavrınızla, tarzınızla belli ederek, kendinize ne kadar güvendiğinizi, kendinizi ne kadar sevdiğinizi göstererek intikam alabilirsiniz. Onun size geri dönmesini sağlarsınız. Ancak ve ancak tekrar tekrar söylüyorum. Siz bunu hissetmezseniz, siz onun başına gelen en iyi şey olduğunuzu hissetmezseniz o da bunu hissetmeyecek. O da hep daha iyisini aramaya çabalayacak. Lütfen bir ilişki bittiyse bu ilişkinin bitmiş olmasının en önemli nedeni karşı taraftaki sizden daha iyisini bulacağına ya bulduğunu düşünüyordur ya bulacağına inanıyordur. Bunun alternatifi yoktur. Ya şunu düşünüyordur mesela, siz güzelsinizdir, iyisinizdir, çekicisinizdir ama sürekli tartışma çıkartıyorsunuz, kıskançlık krizleri geçiriyorsunuzdur. Ya da size güvenmiyordur, kendisine göre siz çok hareketlisinizdir vesaire şüpheleri vardır. Ama her şekilde Sizden daha iyisini bulacağını ya da bulduğunu düşünüyordur. Ve sizin bunu göstermeniz lazım. Sizden daha iyisi yok onunla. Siz onunla tanıştığınızda o bu duyguyu hissediyordu zaten. Ve o tanıştığınızda hissettiği duyguyu, onun sizde sevdiği şeyleri ön plana çıkarttığınızda ancak o duyguyu yeniden yakalamasını sağlarsınız. O yüzden arkadaşlar, bir gittiyse gidenin peşinden koşmak onun daha hızlı uzaklaşmasına neden olur. Yapacağınız şey geriye doğru gitmek. O sizden uzaklaştıysa siz de ondan uzaklaşmaya başlayın. Ve bunu çok net belli edin. Bütün hareketiniz, bütün tavrınızla. Ondan sonra fark edeceksiniz ki o sizi izlemeye ve peşinizden gelmeye başlamıştır. Bu kadar kolay. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, üye olmayı unutmayın.